Bir daha almaz.
Kurum müdürlerimiz, değerli misafirler ve sevgili gençler, Keban Kaymakamlığı Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü futbol müsabakalarına hoş geldiniz. Programı arz ediyorum. İstiklal Marşımızın okunması, İlçe Gençlik ve Spor Müdürümüz Murat Keskin'in konuşmaları, İlçe Belediye Başkanımız Yücel Doğan'ın konuşmaları, İlçe Kaymakamımız Furkan Atalık'ın konuşmaları, açılış kurdelesinin kesilmesi arz ediyorum. İstiklal Marşımız için. İstiklal Marşı için lütfen ayağa kalkar mısınız? İstiklal Marşımız için. Dikkat!
Öncelikle şunu belirtmek isterim ki bu turnuva boyunca bizlerden desteklerini esirgemeyen Sayın Kay- Kaymakamımız Furkan Atalık'a çok teşekkür ediyorum. Turnuvamız yaklaşık iki ay sürecektir. Bu e, süreç sırasında tüm takımlarıma, takımlarımıza öncelikle centilmenliği ön planda, saygı ve sevgiyi e, ön planda tutmalarını e, istiyoruz. Nihayetinde biz burada e, ilçemize gençlerimiz için bir e, futbol turnuvası düzenliyoruz. Bu bağlamda e, bütün takımlara başarılar diliyorum. Herkese tekrardan hoş geldiniz diyorum.
Teşekkür ederim. İlçemizde bu futbol turnuvası ve şenlik havasında herhangi bir tartışma yaratmadan güzel bir organize şekilde yürümesini temenni eder. Şimdiden bütün futbolcu ekip arkadaşlarıma başarılar dilerim.
Hoş geldiniz. Ee, ilçemiz küçük, sportif faaliyetlerimiz kısıtlı. Bizler de e, gençlik spor, e, İlçe müdürlüğümüz, Ke- Keban Belediye'miz ve e, değerli vatandaşlarımızla e, böyle bir turnuvanın hem gençlerimiz için hem de ilçemiz için faydalı ve e, olacağını ve sosyal bir faaliyet olacağını düşünerek böyle geniş kapsamlı bir turnuva yapma kararına verdik. Sağ olsun vatandaşlarımız ve kurumlarımızdaki değerli e, personellerimiz de büyük bir teveccüh göstererek yaklaşık olarak on yedi takımla yaklaşık iki buçuk ay sürecek e, bir turnuvanın e, başlangıcını inşallah bu akşam hep birlikte yapacağız. Bütün takımlarımıza başarılar diliyorum. Bugünkü maçı olan takımlarımıza başarılar dileyerek e, inşallah iyi olan kazanır.
Buyurun.
Keban Belediyesi. Ya bir şey yok.
Arkadaşlar, bir de bir resim alalım.
Evet. Değerli misafirlerimiz, kaymakamlık ve televizyon takımlarının maçıyla turnuvamızı başlatacağız. Başlama vuruşunu Sayın Belediye Başkanımız Yücel Doğan ve Kaymakam Bey'le birlikte yapalım. Evet. Belediye Başkanımız da kaymakamlık başlatıyor. Teşekkür ediyoruz. İnşallah güzel bir turnuva olur. Teşekkürler.
Kurallara tamamıyla uymayacağız. Yani offside ve geri pas olmayacak ama bunun haricindeki tüm kurallar gerektiren bütün kurallar olacak. Sarı kartımız, kırmızı kartımız olacak, bilginiz olsun. Puanlı sistem biliyorsunuz, puanlar toplandıktan sonra erkek gruplarında dört takım çıkacak. Daha sonrasında o dört takım çapraz eşleşme çeyrek finale kalacak. Sizlerden ricamız biraz hem karşı tarafa hem sizlere sakatlık olmaması adına, çok sinirlerin yükselmemesi adına bunu istiyoruz. Hem bizlere hem sizlere başarılar diliyoruz inşallah.
Hocam bir şey soracağım da bizim kaleciye formayı bu şekilde basılmış.
Evet.
Ne yapalım? Yelek mi?
Sıkıntı yok, bir şey olmaz ama şöyle, e, yani tabii orada sıkıntı olabilir. Yani yelek
Hadi ileri, hadi ileri. Abi vur vur.
Mahalle takımları Mahalle takımları olunca. Aynen aynen.